Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte Mert Ramazan Demir'in şirket seçimleri, Mert Ramazan Demir işte yeni görüntüleri, Ferit Korhan. İşte arkadaşlar ekranlarda kamera arkası geldi anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız aşağıdaki görüntülerden haberdar olabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek aşağıda zaten kanalımda videoları paylaşıyorum. Girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelmekte olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.